Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. L G S tayfaya selam olsun. Zaman daralıyor. on beşinde sınavımız var. Artık son dört diyebiliriz. Son dört günü konuşabiliriz. Bugün de geride bırakırsak. Şimdi kalan zamanda neler yapmalı onu konuşacağız. Yarınki sürprizi hemen sizlere bir hatırlatmak isterim. Söylemek isterim daha doğrusu. Yarın hocam soru tahminlerim geliyor. Soru tahminlerim biliyorsunuz arkadaşlar, T Y T'de fazlaca yaptık şimdiye kadar. Birebir yani konu, örnek, başlık ne dediysek şu ana kadar şükürler olsun birebir geldi. İnşallah L G S'de de bu sene onu yaşayacağız. Yarın soru tahmin videom gelecek, haberiniz olsun. Gün içerisinde yine böyle on sekiz on sekiz otuz civarları falan atacağım. Onun sözünü de inşallah vermiş olayım. Şimdi kalan zamanda nelere yüklenmek lazım? Önce vurguları yapalım. Neye bakmak, nasıl çalışmak lazım? O vurguları yapalım. Yarın da inşallah tahminlerimizi sorular üzerinden göstere göstere inşallah gidelim olur mu? Çok sağlam bir gün inşallah bizi bekler. Peki şimdi zaman daralıyor. Uyku düzeni sağlanması gereken en önemli sistemlerden bir tanesi. Son dönemde dikkat edilmesi gereken. Artık dört beş gün kaldı. Aman dikkat, gece çalışmalarına son vermelisiniz. Bu çok önemli. Gece çalışması yok hocam artık. Hocam ben valla on ikiden sonra bir çalışıyorum bire ikiye kadar. Böyle bir şey artık şu dakika itibarıyla kabul edilemez arkadaşlar. Gece çalışmalarını kesinlikle bir kenara atmalısınız. Bu bir. Sabah erken saatlerde kalkmak, özellikle sınav saatinde soru çözüyor olmak ya da hocam ben okuldayım, dershanedeyim, şuradayım, buradayım vesairelerde zihninin en azından o saatlerde sınav saatinde açık olmasına dikkat etmek en büyük kuralımız. Hafta sonu da dahil ki özellikle hafta sonu. Hafta içi zaten okul, dershane, şu bir şekilde erken kalkıyorsunuz ama hafta sonu bunu yayanlar var fazlaca. Aman dikkat, büyük sıkıntıdır, büyük eksikliktir, büyük hatadır. Hele ki kalan zamanda arkadaşlar toparlamanız noktasında büyük sıkıntılara neden olabilir. Lütfen sınav saati zihnimiz açık olsun. Akşam saatlerini sadece tekrarlara ayırın. Saat yani ondan sonrasında falan çok kalmayın ama diyelim ki kaldınız. Biraz çalışmanız gerekti. Bunu lütfen soru çözerek değil, okuma yoluyla, yazarak, altını çizerek, dinleyerek, izleyerek ama asla soru çözerek değil yapmayın arkadaşlar. Gece saatlerinde, akşam saatlerinde diyelim ya da geç saatlerde yapacağınız çalışmaları arkadaşlar lütfen daha çok sesli okumaya dayalı olarak yapmaya çalışın. Uyuduğunuz zaman uyaran sayısı azalacağı için etrafınızda sizi uyaran ya da bir şeyi unutmanıza neden olacak bir şey yaşamayacağınız için uyku esnasında bilgilerin kalıcılığı daha yüksek. Daha önce çok konuştuk bunu. Lütfen akşam saatlerini konuya, sabah ve öğlen saatlerini ise soruya ayırınız. Kalan zamanda günde elli civarı paragraf sorusu arkadaşlar. elli, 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 elli gitmeye çalışın. elli çok önemli bir sayı. Kalan zamanda iki yüz iki yüz elli tane soru yapar. Şöyle bir depara kalkmak denir yani. Bir anda böyle bir koşarsın, koşarsın, koşarsın. Bir yere bir anda ulaşırsın. Kalan zaman için bir depara geçme zamanı geldi. kırk elli arası diyelim. Haydi biraz daha onu yumuşatalım ama kırk elli civarı paragraf sorusu çok işinize yarayacak. Nereden bulacağız, nasıl çözeceğiz? M E B'in bütün kaynaklarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Çözdüğümüz sorulara bakabilirsiniz. Çıkmış sorulara bakabilirsiniz. Sınavın adına takılmayın. Yani O K S'ymiş, L G S'ymiş. Ya buna takılmayın. Geçtiğimiz yıllardaki soruları da çözün diye söylüyorum bunu. Son on yıl, on beş yıl neyse Bütün liselere geçiş noktasında yapılan sınavların sorularını çözün arkadaşlar. Tamam, bu bayağı günde kırk elli civarı soruyu size sağlayacaktır. Mutlaka ama mutlaka paragraf çözün arkadaşlar kalan zamanda. Tablo okuma sorularında yarın yine detaylı konuşacağız inşallah ama tablo okuma sorularında mümkün mertebe arkadaşlar sadece tabloyla ya da grafikle grafikle ilgilenme tarafında olun. Yorumlara lütfen kapatın kendinizi. Lütfen bu tarz sorulara yorum yapmamaya çalışınız ve her şeyden de önemlisi sınav <coughs> başladığı an itibariyle arkadaşlar turlama tekniğini devreye sokmalısınız. En önemli şeylerden bir tanesi o turlama tekniği. Turlama tekniği olmadığı zaman öğrenci soruyla inatlaşıyor, inatlaşıyor, inatlaşıyor ve sonrasında bir bakıyorsun bir soru için iki üç dakika ayırmış. on soru olmuş, bir bakıyorsun yarım saat geçmiş falan. Bu tarz facialar yaşamak istemiyorsak ki inşallah olmayacak. Kimse istemez, içiniz rahat olsun istemeyiz. Doğal olarak lütfen turlamayı kullanın. Nedir hocam bu turlama? Mesela ikinci sorudasın. Çözdün. Ya okudun daha doğrusu soruyu. Türkçe olsun haydi. Okudun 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 baktın. Ya bu soru, bu soru seni uğraştıracak. Bunu anlarsın. Dersin ulan bu biraz beni uğraştıracak. Neydi neydi neydi? Düşünmüyorsun. Yuvarlak için alıp geçiyorsun. Üçüncü soruya geldin. Yaptın. Yazım yanlışını soruyor. Ceyhan dedin geçtin. İşte dördüncü soruya geldin. Okuyorsun okuyorsun. Aa, bu soru beni uğraştıracak. Yuvarlak için alıp geçiyorsun. Bütün bir sınavı bitiriyorsun. Türkçe, matematik, sosyal vesaire. Bütün bir sınav bitiyor. Sonra çok ciddi bir zaman kalıyor. Çünkü geride bıraktığın, turladığın, çözmediğin sorular var. Yuvarlak için aldın. İkinci turda, ilk turu attık artık. İkinci turda arkadaşlar yuvarlak için aldığınız sorularla uğraşıyorsunuz. Üçüncü tura ihtiyacımız yok. Normalde üç, dört, beş gidersin, bir sürü tur atarsın ama ikinci turla birlikte artık yapamayacağınız sorularla uğraşırsınız. Daha doğrusu o boş bıraktığınız sorularla. Hiç yapamayacağınız, hiç fikrinizin olmadığı sorular olmaz ama olursa onları kurcalamayacaksınız zaten o turda. İkinci turda yuvarlak için aldığın soruya bakınca hep şunu hissedeceksin. Diyeceksin ki ya bu ne kadar kolay bir soruymuş. Aslında soru kolay değil. Sen o soruyla uğraştın. Diğer soruya geçtiğinde zihin arka planda o soruyu çözdü. Tekrar döndüğünde zaten çözmüşsün soruyu, zihninde bitirmişsin. Bir daha bir daha uğraştın çünkü onunla. Bir bakıyorsun lan ikinci çözüşünde ne kadar rahat bir soru diyorsun. Bu şu şekilde fazlaca yaşanıyor. Mesela bir öğretmene, bir hocanıza sorunuzu götürüyorsunuz. Tam çözecek hoca. E tamam tamam dur hocam dur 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 ben çözdüm diyorsunuz. Yani tam çözecek daha açıklayacak hemen anlıyorsunuz. Çünkü daha önce uğraşmışsınız. Hocayla birlikte ikinci bakışınızda artık zihin diyor ki ben bu soruyu anladım, çözdüm. Doğal olarak lütfen turlama tekniğini kullanın. Turlama tekniğini kullanmazsanız zaman kaybedersiniz. Turlamayı bütün sınav için kullanıyorsunuz. Unutmayın, sadece Türkçe için değil. Matematiğe geldiniz. on beşinci sorudasınız. Bakıyorsunuz yapılacak gibi değil ya da uğraşırsam yaparım ama şimdi vakit kaybederim diyorsunuz. Azıcık baktınız, anladınız, uğraştınız. Aa, hemen yuvarlak için alıyorsunuz soruyu. on beşinci soruyu geçiyorsunuz on altıya. on altıya geldiniz, yaptınız. on yediye geldiniz, biraz zorladık, yuvarlak için alın geçin. Lütfen soruyla inatlaşıp da iki üç dakikayı bir soruya ayırmayın, olur mu? Kalan son dört günde unutmayın. Paragraf soru sayılarını artık tavana çıkarın. Bol bol paragraf çözün. Bu birçok noktada işimize yarayacak. Yorumları kafanızdan lütfen yok edin. Yani mümkün mertebe sınavda sınava girer girmez yorumları kapatacağım kafanda.
Şöyle diyor ama şöyle de olabilir mi? Asla düşünme. Şöyle diyor, o zaman cevap bu. Deme taraftarı ol. Çok önemli. Ve üçüncü son vurgumuzsa turlama tekniği. Turlama tekniği kullanılmadığı müddetçe zaman kaybedersiniz. Lütfen onu da kullanın, olur mu? E o zaman yarın bomba sorularla harika bir tekrarla karşınızda olacağım. Çok güzel soru tahminleri var. Yarını kaçırmayın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Kanala abone olmayı unutmayın.